İyi günler arkadaşlar, ben İbrahim Çevrük. İbrahimcevrük.com için hazırladığım PHP derslerine hoş geldiniz. Bu dersimde arkadaşlar ben bir muhasebe skripti hazırlıyordum. Hem okuduğum okul hem de bir iş icabı. Yani buna gidelim. Peki burada ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki de skripti burada yazmayacağız. Sadece bir uygulama alanı oluşturmuştum. Onu da sizinle hazırlayayım dedim. Bu dersimizde arkadaşlar KDV hesaplama işlemi yapacağız. Şimdi öyle küçümsenecek bir şey değil ama iki tane fonksiyon oluşturacağız. KDV derken arkadaşlar aklımıza bir dahil bir de hariç gelir. Şimdi bunların hesaplaması nasıl yapılır? Onları bulacağız. İlk önce fonksiyon yazalım. Ne diyelim? Hangisinden başlayalım? Hariçten başlayalım. Şimdi hesaplama yapabilmemiz için belli bir tutar ve KDV'nin bize gelmesi gerekiyor. Onun için ops, buraya şu tuş beni öldürdü ya. Tutar diyorum ve KDV diyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Burada biz hesaplamalarımızı yapalım. İlk önce hesapla diyelim. Burada ne yaptım arkadaşlar? Gelen tutarı ilk önce 100'e bölüp sonra KDV kadar çarpmam gerekiyor ki KDV oranını ne yapayım bulayım. Tutar diyelim. Bölü 100. Hatta bunu parantez içine alalım işlem önceliği olsun diye. Ve çarpı KDV diyeceğim. Ne yaptım mesela? Diyelim ki tutar 100 geldi. 100'ü 100'e böldüm 1. KDV de 18 olsun. 18'e çarptım 1 18. Yani 100 liranın %18'i 18'dir. Yani bu işlemi böyle sağlamış olduk. Ne yapalım? Bir de sonuç diyelim. Ve tutar artı hesapla dersek ne yapmış olacağım ben? Tutarıma yani gelen değere bunu KDV'ye eklemiş olacağım. Echo diyelim. Burada. Burada hesaplattırma yapalım. Tutar diyelim. Gelen tutarı yazdıracağım ben burada. Hatta şöyle yazdıralım. Tutar diyelim. BR atayalım. Sırf göstermek için yazıyorum yani echo falan göstererek. <clears throat> KDV diyelim. Arkadaşlar. Şu şekilde. KDV'yi nerede hesapladık? Hesapla diyerek hesaplamıştık. Ve toplam diyelim arkadaşlar. Toplam olarak da sonucu yazdırırsak olacaktır.
Şu şekilde düzenlersek bakalım herhangi bir sıkıntımız var mı? Ne diyeceğiz? KDV <clears throat> hariç diyeceğiz. Önce işte 100 liranın %18'ini ne yapalım? Bir bulalım. Hesapla nokta PHP'mizi çalıştıralım. Localhost hesapla PHP diyelim. Evet, gördüğünüz gibi tutar 100 lira, KDV 18 ve toplam 118 lira yaptığını bize söyledi. İşte tabi bu başka bir şey olabilirdi. İşte 200 liranın %20'si 240 gelebilirdi. Vesaire vesaire, yani KDV'yi bu şekilde hesaplatabiliyoruz. Şimdi bir de bunun dışında bir de KDV dahil olanları var. Bunu yapalım. Fonksiyon diyelim ve KDV dahil. Yani KDV'si içinde mesela 118'in KDV'sine kadar tutarı ne kadar bunu bulacağız. Tutar diyelim. Yine KDV diyelim bunda da. Şimdi burada bir hesaplama düzenleme yapılacak. Önce KDV düzenle diyelim. Şimdi bunun için arkadaşlar mesela 118 liranın %18 ne kadar olduğunu bulmak için bölü 1.18 yapmamız lazım. Bu sefer cevabı alacağız arkadaşlar 100 diye. Şimdi KDV düzenle dedim. Bunun içine mesela 1 nokta diyeceğim ve KDV'yi yazıyorum. İşte 1.18, 1.20 artık kaç işlem yapılacaksa. Daha sonra hesapla diyelim. Ops. Burada da tutarı bölü KDV düzenle diyeceğim. Yani bunu buna bölmüş olacağım arkadaşlar. Üstteki gösterdiğim örnek gibi. Daha sonra KDV'sini bulalım. KDV'si diyelim biz buna. Tutardan ne çıkartacağız arkadaşlar? Hesaplayın. Şimdi echo ile yazdırabiliriz. Bu sadece matematiksel işlem arkadaşlar. Hani yapmak gibi. Ben şuradaki echo içeriğini alayım. Şimdi tutarımız bizim ne arkadaşlar? Yukarıdan zaten tutar değişkeniyle geliyor. KDV diyor. Burada KDV'si sonuç diyor. Yok, tutar aslında bu olacak. <laughs> Matrahı bu. Evet. Yani KDV'siz hali bu. KDV'siz hali. Şöyle yazalım. Bu da arkadaşlar KDV'si.
Şimdi KDV'siz tutar yazdık. KDV'sini yazdık. Tutar da zaten bize gelmiş olan olacak. Evet, aynen bu şekilde. Deneyelim bakalım bir sıkıntımız var mı? KDV dahil diyelim. İşte <clears throat> ne diyelim? 1118 diyelim ya da 118 diyelim. 18 diyelim buraya da. Bakalım. Evet, şunları sileyim de. <laughs> Evet, ne dedi? Dedim ben 118 liranın KDV'sine kadar ya da yani KDV içindeki hali bunları ayrıştır dedim. Dedi ki tutar 10 100 lira dedi. KDV'si 18 lira dedi. Toplam 118 olmuş dedi bana arkadaşlar. Mesela işte 1500 lira deseydim. Mesela siz 1500 lira ödeyebilirsiniz ama gerçekteki fiyatı ne kadarmış bunu görelim. Gerçekte bu kadar bir fiyat varmış. İstersek biz bunu round ile arkadaşlar ne yapabiliriz? Bu şekilde yuvarlama işlemine tabi tutabiliriz arkadaşlar. İşte bu 1000 lira olabilir ya da 2000 lira olabilirdi. İşte 2000 liranın %20 dahilli hali gördüğünüz gibi bu şekilde. Ne yapabilirsiniz? KDV dahil ve hariç işlemlerini küçük bir fonksiyonla kontrol edebilir, düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu dersimde bu kadar arkadaşlar. Belki birkaç tane şey daha gösterebilirim. Çünkü güzel hesaplamalar buldum. Her neyse, bu dersimizde bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.